Merhabalar kızlar. Bugün sizlere Doktor Clinic'in çamaşır suyunu tanıtmak istiyorum. Bu şekilde tablet formunda. İçerisinden şu şekilde tabletler çıkıyor. Ben neden böyle perdeyi <laughs> fon olarak kullandım derseniz sizler için Doktor Clinic çamaşır suyumla perdelerimi yıkayacağım. Şimdi ekleyeceğim zaten videoma da. on litreye iki tane tablet atıyorum. Bunu nerelerde kullanabiliriz? İster tuvalette kullanabilirsiniz, ister çamaşır makinesinin içine direkt tablet olarak atabilirsiniz. İsterseniz bir litreye bir tane bundan atarak çamaşır suyunuzu kendiniz üretebilirsiniz. Başka nerelerde kullanabiliriz? İşte bu çamaşır suyunu üretip fısfısa koyup istediğiniz yerlere sıkabilirsiniz. Ya da mesela yerleri sileceksiniz. E, yer silme suyunuza bir tablet atarsınız, çözünür, bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdi sizler için tülümü yıkayacağım. Beyazlarda nasıl bir sonuç verdiğini göstereceğim. Hadi beraber deneyelim. Şimdi perdemi söktüm. Gördüğünüz gibi beyaz e, rengin yanında belli oluyor renginin koyulaştığı. Perdemi söktüm. Makineye atacağım. on litreye iki tane tablet atacağım makinama. Bundan iki tane aldım. Atıyorum makineye. Ve başlatabilirim. Makineden çıkardım. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi renk tonu nasıl? Bembeyaz oldu. Şahane. Bakın. Perdelim yıkandı. Astım. Şu şahaneliğe bakar mısınız? Bembeyaz. Şimdi öncesi sonrası yapacağım sizler için.